Efendim beş harflilerdeyiz. Ee, Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Aynı sonucu veren durumların tekrarlanması. Bu bir nokta nokta deriz.
Harf alayım.
Harf alın. Kısır nokta nokta.
Döngü.
Döngü doğru cevap.
Ay eksi. Eksi yüz yazdı.
Eksi yüz yazıyordu, artık yazmıyor. Çok şükür. Efendim yine beş harfli bir sıfat gelsin bakalım. Mal, para ve varlıkla ilgili olan.
Ee, harf alayım.
Almayın harf.
Ama
Almayın.
durdurayım o zaman.
Durdurun.
Sürem gitmesin en azından.
Mal, para ve varlıkla ilgili olan. Yani değil, değil.
Nakdi. Nakit. Ha.
Mal da var ya, para olsa sadece değil.
Menkul.
Manevi değil.
E, maddi.
Maddi doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir kelime soruyoruz. Soralım. Kelebek biçiminde çengelle ya da lastik bağla yakaya tutturulan aksesuar.
Broş diyecektim, diyemedim.
Değil.
Kelebek biçiminde.
Evet.
Çengelli.
Değil. Kelebek biçiminde. Aksesuar kelebek biçiminde. Bağlanarak da tutturulur. E, çengel yok.
Kurdale gibi mi?
Herkes kadınlarda, erkeklerde kullanabilir gibi bir şey ama değil.
Kravat. Eyvah.
Onun küçüğü papyon doğru cevap.
E, papyon.
Yine altı harfli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Hor görülmek, küçümsenmek anlamına gelen Arapça kökenli kelime.
Hor görülmek.
Evet. Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. Z.
Zındık.
Değil.
Ee, zebani.
Değil.
Hor görmek.
Böyle kötü hastalıklar için bir şey derler. Ya çok büyük nokta noktaya tutulmuş derler. O devamı öyle bu kelime. Bir harf daha alın alın.
Harf alayım.
Alın alın. T.
Harf alayım.
Harf aldık. İ.
Z- yani illet dedik, zillet.
Ah, ha, zillet doğru cevap.
Zillet. Şu an harf alabiliyor muyum?
Evet, bir tane.
Aa.
Ya, ya ne yapalım? Efendim yedi harflilerdeyiz. Almanca kökenli bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım.
Tamam.
Arabalarda bulunan kapaklı küçük bölme.
Ee, torpido.
Torpido doğru cevap.
Şimdi Meryem Hanım, iki bin dört yüz puanımız var. Yarışmanın ortasındayız. bir dakika elli üç saniyede süremiz var. Alabileceğimiz bir tane harf var.
Bir tane kaldı.
Onu alırsak yirmi bir saniye arttırmamız gerekiyor. Arttırırız gerekirse. Ama ne gerek var?
Bir tane alabiliyorum. Başka da hiç.
Başka da alamıyoruz.
Tamam. Peki. E, O yirmi bir saniye şu anlık hedefimiz o.
Yani Yunus Bey'i geçmek istiyorsanız. Evet. Efendim ikinci yedi harfli kelimemizin sorusu gelecek. Bir sıfat soruyoruz. İnanır mısınız? E, yapım eki falan almış.
Çok iyi.
Yalnız gelmemiş. Buyursunlar. Büyüklüğü, görünüşü ve güzelliğiyle görenleri etkileyen, debdebeli.
Görkemli, haşmetli,
Da böyle büyük daha. Daha böyle aa, çok nokta noktalı.
azametli. Azam, azametli.
Ee, ne? Değil.
Aza, azla mı başlıyor peki?
Alakası yok.
Görkemli, görünüşü ve güzelliğiyle.
Daha böyle aa çok şaşalı doğru cevap.
Şaşalı.